Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere pişi tarifim var. Kabımızın içerisine bir su bardağı ılık sütümüzü alalım. İçerisine bir yemek kaşığı maya, bir tatlı kaşığı şeker, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı sıvı yağımızı ilave edelim. Şöyle hepsini bir karıştıralım. Mayamız eriyene kadar birkaç dakika bekleyelim. Mayamız eridi. İçerisine unumuzu ilave edelim. Tuzumuzu da ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Ele yapışan yumuşak bir hamur elde ettik. Hamurumuzun üzerine kapatıp mayalanmaya bırakalım. Haşladığımız patateslerimizi ezelim arkadaşlar. İçerisine şöyle bir yemek kaşığı tereyağını ilave edelim. Patatesimizin sıcaklığından tereyağı da erimiş olur. Ezdiğimiz patatesin içerisine pul biber, tuz ve karabiber ilave edelim. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz arkadaşlar. İnce ince kıydığımız maydanozumuzu da ilave edip hepsini tekrar şöyle bir karıştıralım.
Hamurumuz mayalandı arkadaşlar. Tezgahımıza un serpelim. Hamurumuzu tezgahımıza alalım. Hamurumuzu birkaç parçaya bölüp bezeler haline getirelim. Bezelerimizi yaptık arkadaşlar. Şöyle bezelerimizin üzerini kapatalım kurumaması için. Bezelerimizi kenara alalım. Şöyle tezgahımıza biraz un serpelim. Bezemizi açalım. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Şöyle şurayı da biraz daha açalım. Patates harcımızdan üzerine bu şekilde yerleştirelim. Şöyle kenarlarını bu şekilde getirip bastıralım. Ortasını parmağımızla açalım. Ve şöyle kenarlarına doğru getirip kapatalım.
Simit şeklini verelim arkadaşlar. Şöyle bir örtümüzün üzerine, hamurlarımız mayalı olduğu için yapışmaması için örtümüzün üzerine koyalım. Hamurumuzu açtık arkadaşlar. Patatesimizden üzerine bu şekilde yerleştirelim. Şöyle hamurumuzu getirip parmağımızla bastırarak hamurumuzu birleştirelim. Hamurumuzun ortasını bu şekilde koparalım ve kenarından tutturalım. Çok basit gördüğünüz gibi. Diğer pişilerimizi de aynı şekilde yapalım.
Arkadaşlar pişilerimizi yaptık. Kızartmaya geçelim. Evet arkadaşlar, yağımızı kızdırdık. Hamurlarımızı içerisine atıp arkalı önlü pişirelim. Çok kolay bir tarif arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çabucak piştiler hamurlarımız. Simit şeklinde pişi tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Diğer hamurlarımızı da aynı şekilde pişirelim. Arkalı önlü çevirerek hamurlarımızı pişirelim.
Evet arkadaşlar, pişilerimiz hazır. Sabah kahvaltılarınız ve çay saatleriniz için çok lezzetli ve çok pratik bir tarif arkadaşlar. Şöyle keserek içini göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar. Puf puf kabaran pişi tarifini mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.